Olacağımıza inanıp buraya gelen herkes alkışlasın.
Öyle, vallahi öyle. Allah çarpsın öyle, yalan mısın?
Arkadaşlar, hepimizin davası ortak. Şartların iyileştirilmesi, cebimize gerçekten düzgün miktarda insani şartlarda çalışarak para girmesini istiyoruz. Birinci gün hiçbirimiz organize olmadan buraya geldik. Nasıl geldik peki? Artık illallah etmiştik. Sürekli bize her şeyin daha iyi olacağını söyleyip aslında hiçbir şey yapmıyorlardı. Ve dün ne yaptık biz? Hepimiz bir zam açıklandı. Birbirimizle organize olmadan bir şekilde Maslak'a kadar geldik, değil mi?
Evet.
Daha sonrasında ne oldu? Artık bir değişim yapabileceğimize inandığımız için sayımız arttı.
Bugün haberiniz var mı bilmiyorum ama Trendyol insanların slot kapatmasını engelliyor. Çünkü kimse dışarıda şu an çalışmıyor. Çünkü şu an para kaybediyorlar arkadaşlar. Şimdi biz biraz önce neden yukarıya çıkıp konuşmadık? Çünkü dün alelacele ne istediğimizi ortaya çıkarmaya çalıştık. yirmi beş yirmi altı, yirmi altı tane madde çıkardık. Ama bunların birçoğu önemli, bazıları önemsiz. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz sanıyorsunuz ama arkadaşlar aramıza geldi. Hiçbir şey olmuyormuş gibi düşünüyorlar ama biz zaten yukarıda bir sürü bölge temsilcisiyle dün yazdığımız maddeler üzerinden şu an münakaşa ediyorduk. Hangilerini sunabiliriz, hangilerini sunamayız. Basit olarak söyleyeyim, en temel olarak buraya gelme sebebiniz paraydı. Para olarak şunu teklif edeceğiz. Hepiniz bilin, bunu zaten dün de söyledik. Bizler dışarıya çıkıyorsak, on saat dışarıda kalıyorsak ve otuz paket alıyorsak, istersen bana bonus ver, istersen verme. Umurumda değil. Ama ben evime otuz paketle döndüğümde minimal olarak cebimde bin üç yüz T L olmasını istiyorum. Temel olarak söylediğimiz bu.